Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir cuma gününde çok güzel, gene birbirinden güzel konuklarımdan bir tanesi Ayla Hanım'la birlikteyiz. Öncelikle konuğuma hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Ayla Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sizler?
Çok teşekkür ederim. Önce Ayla Hanım'ı tanımak istiyorum. Ayla Hanım kimdir?
1992'den beri oftalmoloji alanında gerek kendi tıp firmamda gerekse Türkiye'nin alanında uzman en büyük şirketlerinde yöneticilik yaptım. Buradaki işimiz aslında kontak lens. Opak Lens Türkiye'de yapılanmış bir şirket, bir anonim şirket. Opak Lens AŞ'nin yönetim kurulu başkanı Sayın Erol Harbi. Buradaki firmamız aslında Opak Lens'in kardeş firması. Öncelikle Opak Lens Türkiye'nin en geniş optik üzerine ürünler dağıtan firması. Türkiye'de yaklaşık 7400 optiğin %94'üne hizmet veriyor. 34 şehirde 48 deposu var bu konuda.
Evet.
Merkez Kavacık'ta 500 kişiye yakın kişi çalışıyor. 2018'de de Akay Optik'in İzmir'deki cam fabrikasını alarak özel üretim cam imalatına başladı. Şimdi Opak Lens'te, Lentis'te kardeş firması. Bunu biz Kıbrıs'ta açtık.
Harika.
2015'te ve amacımız kontak lensle öncelikle adada olmayanı yapmak, ulaşılabilir olmak, aynı gün içinde teslim sağlamak. Türkiye'de kontak lenslerin altını özellikle çizmek istediğim bir şey var. İnternetten kontak lens satışı yasak. Fakat ben bazen duyuyorum ya da postaneye gittiğimde görüyorum. Maalesef adada da internetten satın alan hala bir grup var. Altını çizerek söylemek istiyorum. Bu çok tehlikeli. Yani hastanelere gittiğinizde Türkiye'de zaten Sağlık Bakanlığı'nın koca billboardları var. İnternetten lens satın almayınız diye.
Evet.
Kaçak olabilir, sahte olabilir, tarihi geçmiş olabilir. Bunları internetten aldığınızda kesinlikle gözlemleme şansınız yok. Bir kere muhatabınızı bilmiyorsunuz.
Tabii tezgah altı üretilenler de var maalesef.
Aynen, yani her şey olabilir ve göz, bahsettiğim gibi bu bir protez. Yani bunu satın alıp da kullanamazsınız. Mutlaka doktor reçetesi gerekiyor.
Evet.
Doktor reçetesi olmadan kontak lens satılamaz. Muayene edilmeden kontak lens kullanılamaz. Bunları yapmadan internetten işte bir hastamız ya da müşterisi rengi beğenerek alırsa eğer gözde ciddi rahatsızlıklara sebep olabilir ve ciddi sonrasında ciddi sorunlar yaşayabilirler. O yüzden ben özellikle bunu belirtmek istiyorum adadaki kontak lens kullanıcılarına. Doktorları kimse, burada 50'ye yakın doktorumuz var. Mutlaka doktora gidip muayenelerini olsunlar. Buradaki sistem zaten şu, size hekiminiz lensinizi veriyor. Yani bana siparişi veren burada hekim, göz hekimi.
Evet.
Siparişi veriyor ve hastasına ulaştırıyor. Çok kolay bir sistem. Türkiye'deki Sistemle buradaki farklı. Yani Türkiye'de satış yetkisi optikçilerdedir. Burada ise göz hekimlerindedir. Göz hekimi bu konuda kendilerine yardımcı olacaktır.
Artık internetin de sitelerine çok her siteye güvenmemek gerektiği düşüncesindeyim.
Evet, güvenilir siteler var ama güvenilir sitelerde de mesela sahibinden.com bilirsiniz, gitti gidiyor, hepsi burada. Biz o sitelere avukat aracılığıyla bir tutanak göndermiştik. Bu bir sağlık ürünüdür ve kontak lens internette satılamaz diye.
Sektörü, evet.
Şimdi yine o tekrarlandı bildiğim kadarıyla.
Bir aylık lensi bir aydan fazla kullanabiliyor muyuz solüsyonunu yenileyerek diye bir soru geldi.
Maalesef bir kutuyu açtık. Onu açtığınızdan itibaren lens artık yaşamaya başlıyor.
Evet.
Ve lens bir ay içinde ölüyor. İçindeki oksijen ve gaz geçirgenlik oranı tamamen biter. Ve o lensi atmak zorundasınız. O yüzden mutlaka kullanım tarihlerine uymamız gerekiyor. İşte bir renkli lensli kozmetik amaçlı ben işte 5 ay 6 ay kullanıyorum. Hatta onunla yatıyorum. Kesinlikle renkli lenslerle yatılmaz. Mutlaka çıkarmanız gerekiyor.
Bunu eğer günlük lens aldıysanız o bir günlüktür.
Aynen. Evet.
Aylık aldıysanız bir aylıktır. Solüsyon alamadığı için su içine bırakanlar vardı.
Yok, yok, yok. Mümkün değil.
Bu daha da sakıncalı bir durum.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle yapılmaması gereken.
Evet, evet, evet. Yani içindeki kimyevi maddeler zaten lensin yapısını bozan maddeler suyun içinde.
Hem zaten
Lensimizi çıkarttık, solüsyona koyduk. Sabahleyin önce lensimizi takacağız, sonra makyaj yapacağız.
Evet.
Eğer siz önce makyaj yapıp sonra lens takmaya kalkarsanız, takarken kirpiğinizden bir küçük partikül bile bulaşsa makyaj malzemesi, o gözünüzün kızarmasına, yanmasına, ileride ciddi sorunlara yol açacaktır.
Oo.
Akşam da önce lensi çıkartıyoruz, arkasından çünkü silerken yine bulaştırabilirsiniz lensinize.
Çünkü evet.
Bu çok önemli.
Göz çok önemli bir nokta. 27-28 bin ürün kapasitesiyle çalışan bir firma. Türkiye'de duayen olmuş Opak firması.
Evet.
Yönetim Kurulu Başkanı'na çok da tekrar teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz evimize, misafir oldunuz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun. Bu arada Facebook'ta Opak Lentis diye bir sayfamız da var.
Evet, Opak Lentis.
Opak Lentis olarak oradan da sorularına cevap verebilirim.
Harika.
Ama şunu söyleyeyim, yani sizden lens satın alabilir miyiz? Lütfen denmesin, bizden lens satın alamazsınız.
Evet.
Biz tedarikçi firmayız sadece. Biz depoyuz sadece.
Evet.
O yüzden göz hekimine başvursun ya da bize nereden alabiliriz diye Girne'den bana telefonlar geliyor. Girne'deyim, lens satın alabilir miyim? Evet, alabilirsiniz göz hekiminden. İyi günler diliyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Biz bütün göz hekimlerimize de buradan teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz efendim.